Evet. Survivor the Killer. Survivor and Killer. Killer, Killer. Evet. Merhaba. Killer oynuyoruz. Ve ben olayım hadi ben. Olamadık. İki arkada ben vardım. Girdi. Önde. Bir diyemedim oğlum. Aynen adam 4 milyon 2 level. Ben vallahi basketbol sahasındayım. Spor değil. Ben de. Aa, dibinde doğdu. Basketbol sahasının orada doğdu ve beni görmüyor. Hayır, benim yanımda. Aa, help me. Allah, help me. Oğlum help me beni. Benim peşimde. Help me. Fake atabilir miyim? Fake atabilir miyim? Şu dolaba bari saklanayım. Orada pusmuş bekliyor. Ben neyse ventten kaçayım. Niye bekliyorum ki? Ben valla benzin bidonunu aldım. Şu anda benim yanımda 5 tane adam var. Benim şu an kesinlikle tuvalette erkekler ama. Neredesin? Ha, tamam. Ben şu an birkaç tane havalandırma gördüm. Oradaki her yere bakacağım. Aa, help me. Help me yazıyor herkes. Ben de hayır. Adam gel buraya. Help dedim birini daha help dedim. Haha. Ne oluyor?
Biri ölmüş bu arada. Ne ara? Oğlum niye beni aşağı atıyorsun? Dur ben şurada pusacağım. Ama gidemiyorum ki. Yusuf neredesin? Ha gel. Ben senin önündeyim <laughs> ha baba. Ne haber Züpra? <laughs> Amanım! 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 Tuğra katil noob olmasa seni öldürdüydü. Help me! Help me! Help me! Help me! Help! Help me! Help me! Ben vallahi neyse kaçayım. Niye bekliyorum ki katilin yanında? Ben vallahi para toplayacağım biraz. Ama yayındayız. Yusuf sessiz ol, yayındayız. Ne haber Yusuf? Ben para topluyorum. Gelmeyeceğim. Allah Allah. Surprise! Adam da dans ediyor bak. Neyse ben kaçıyorum. Yine killer has left the game olmasın diye. Asıl ben bak. Bak Yusuf ben bir hileyim.
Aynen. Demin dans eden adam. Demin dans eden adam. Gittik. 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 Ben yeşil anahtarı buldum. Yay. You found the key. I going to open the door. Ya da kasa. Open the kasa. E doğmadı. Aa, bende internet kasıyor. İki tane anahtar alamıyormuşuz. Sen de katil doğdu mu? Ben seni göremiyorum. Ben de şu an oyun bug'da. Error verecek. İstiyorsan ekran paylaşayım. Bak. Baksana ben de sıfırda kaldı. Neyse şu dolapta bak. Açar mısın? E ben de Yusuf Efe is here. Ne oluyor ya? Öldün mü cidden? Şaka mı? Katilin yanında bekleseydin. Katilin yanında bekleseydin ölmezdin. Beni izleyebiliyor musun? Bir baksana. Neden ki? Neyse ben şöyle bir etrafı gezineyim, tuz yapayım. Aa bak kapana bile takılmıyorum. I'm pro. Aha adam. Efendim.